Merhaba sevgili gençler. Yine bir kombinasyon konusuyla yine birlikteyiz. Bu yine kaldığımız yerden devam edelim. Önceki videomuzdan kaldığımız yerde. Şimdi yine şöyle başlığımızı kombinasyon diyelim. Buradaki soru tiplerimiz nedir? Şimdi arkadaşlar soru şu. 10 tane farklı üçgenin en çok kaç kesim noktası vardır? Tabii şunu da söylemeyi unutmayalım orada. Herhangi iki kenarı çakışık olmayan 10 tane farklı üçgenin en çok kaç kesim noktası vardır? Kesim noktası vardır. Ne demek arkadaşlar? Şimdi iki üçgen alalım elimize. Bu iki üçgenin en çok kesim noktası olması için bu üçgenlerin kenarlarını ne yapmam lazım o zaman? İkişer ikişer kesiştirmem lazım. Ne yapmam lazım? İkişer ikişer. O zaman bak bakayım. İki üçgenin kaç tane kesim noktası var o zaman? 6 tane. Ne yapacağım ben? Onun ikilisi. Ne yaptım burada onun ikilisi derken neyi kastettim? 10 tane üçgenin ikişerli grup sayısıdır. Her ikişerli grubun kaç tane kesim noktası vardı? 6 tane. Mesela yine 10 tane farklı karenin herhangi iki kenarı çakışık olmamak üzere en çok kaç kesim noktası oluşur? Şimdi arkadaşlar biraz önce üçgende demiştik ki kenarları ikişer ikişer kesiştireceğim. Burada kare miymiş? Yine kesim noktası en çok olması için bu karelerin kenarlarını ne yapmam lazım? İkişer ikişer kesiştirmem lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İki karenin kaç tane kesim noktası var? 8 tane. Kaç tane karem vardı benim? 10 tane. Onun ikilisi. Çarpı kaç? 8. Şimdi bir daha söylüyorum. Onun ikilisi ne demektir? 10 tane kareden oluşabilecek ikişerli grup sayısıdır. Her ikişerli grubun kaç tane kesim noktası vardı? 8 tane. Yine bir şey söyleyelim. İki üçgenin kaç tane kesim noktası vardı? 6. İki karenin kaç tane kesim noktası vardı? 8. Ne demek istedik burada? Mesela iki beşgenin kaç tane kesim noktası vardır? 10 tane. Altıgenin kaç tane? 12 tane. Yani kısaca iki kesim sayısı dediğimiz kenar sayısı çarpı 2, o 4 çokgenlerin, o çokgenlerin nesini verir sana? İkişer kesim sayısını verir. Mesela yine 10 tane farklı çemberin en çok kaç kesim noktası vardır? 10 tane çember var. En çok kesim noktasını soruyor. Şimdi üçgende, dörtgende, çokgende, beşgende söylemiştik. Şimdi çemberde bakıyoruz. Şöyle dedik. Şöyle. İki çemberin kaç tane kesim noktası var? İki çemberin kaç tane kesim noktası var? 2 tane. Her iki çemberin kaç tane kesim noktası var? 2 tane. Kaç tane çember elimde benim? 10 tane. Onun ikilisi. Ne demek istedik burada? 10 tane çemberden oluşabilecek şunun gibi ikişerli grup sayısıdır. Her ikişerli grubun kaç kesim noktası vardı? 2 tane kesim noktası vardı. Şimdi şöyle dedik. D1 doğrusu, D2 doğrusu. D1 doğrusu üzerinde 5 tane, 4 tane. D2 doğrusu üzerinde kaç tane olsun arkadaşım? 6 tane nokta var. Soru şu. D1 ve D2 doğruları üzerindeki noktalardan geçen doğruların D1 ile D2 arasında en çok kaç tane kesim noktası vardır? Soruyu bir daha tekrar edeyim. D1 ve D2 doğrular üzerindeki noktalardan geçen, yani bu noktalardan geçen doğruların D1 ile D2 arasında en çok kaç kesim noktası vardır? Nasıl bir yorum yapabiliriz? Düşünün bakalım bir. Nasıl bir yorum yapabiliriz? D1 ile D doğrular arasında mesela şunun gibi bir şey dediği şu. Mesela şuradan bir doğru geçti. Şöyle bir doğru geçti. Şuradan kesim noktasını soruyor. Arkadaşlar burada nasıl bir yorum yapabiliriz? Eğer mesela burada da gözüktüğü gibi şöyle yapsam. Şurada ne oluşturdum? Kısaca bir dörtgen oluşturdum. Her dörtgenin köşegenleri kesim noktası kaç tane? Bir tane. Mesela şöyle olsa. Şöyle bir şey olsa. Şuradan bir doğru mu geçer yine? Yine şöyle bir doğru mu geçer? Yine ne oluştu? Bak bakayım bana bir söyler misin orada? Yine iki tane, bir tane. Demek ki kaç tane dörtgen varsa O kadar nesi vardır arkadaşım? Kesim noktası vardır. O zaman dörtgen sayısını bulmak için ne yapıyordum? 2 tane D1 doğrusu üzerinde, 2 tane de D2 doğrusu üzerinde altın ikilisi nokta alırsam alt 4'ün ikilisi kaçtı? 4, 3, 1 çarpı 2 art çarpı 6 çarpı 5 bölü 1 çarpı 2 6 çarpı 15 90 tane. Burada ne oluştu? 90 tane ne var? Dörtgen var. Her dörtgenin köşegenleri nerede kesişir? Bir noktada kesiştiğine göre demek ki kaç tane kesim noktası vardır arkadaşım o zaman? 90 tane kesim noktası vardır. Mesela aynı soruyu şöyle sordum. Bir çember üzerinde bulunan 9 farklı noktadan oluşan doğrular çember üzerinde 9 tane nokta varmış. Ve bu noktalardan geçen doğrular çemberin iç bölgesinde en çok kaç noktada kesişir? Soruyu anladık inşallah. Diyor ki bana şu 9 tane noktadan oluşan geçen doğruların çember içerisinde en çok kaç kesim noktası vardır? Yani ne demek istedik yine? Mesela şöyle bir doğru geçtim buradan. Şöyle bir doğru da geçti mi? Bak bu kesim noktası nerede oluştu? Çember üzerinde oluştu. Ne demek ister buradan bana? Mesela şöyle birleştirirsem. Ne oluştu bir? Dörtgen oluştu. Demek ki kaç tane dörtgen varsa o kadar ne vardır arkadaşım o zaman? İç bölgesi. Yani kısaca bana sorduğu şey nedir adamın? Bana sorduğu şey nedir? Dörtgen sayısıdır. 9'un dörtlüsü. O da 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4. O zaman ne demektir? 4 kere 2 8 gitti. 2 kaldı. O da 9 çarpı 14. Çarparsam 126 tane. Ne demek istedik burada? Şu noktaları köşe kabul eden kaç tane dörtgen var? 126 tane dörtgen var. Ve bu dörtgenlerin de köşegenleri çember içerisinde kesiştiğine göre kaç tane kesim noktası vardır o zaman? 126 tane kesim noktası vardır.
Mesela şöyle desek. Şöyle bir soru. Bir çember dedik. Bir üçgen üzerinde bulunan kaç nokta olsun? 1, 2, 3, 4. Toplam kaç tane oldu bakayım bir. 9 tane nokta var. Bu 9 noktayı köşe kabul eden en çok kaç tane dörtgen çizilir? Arkadaşlar dörtgen. Üçgeni görmüştük önceki şeyimizde. Şimdi dörtgen. Şimdi dörtgen olması ne demektir? Herhangi üçü doğrusal olmayan, herhangi üçü doğrusal olmayan dört nokta ne belirtir kısaca bir dörtgen oluşturur. Şimdi burada 9'un dörtlüsü. 9'un dörtlüsü. Neyi buldum burada ben? Şu 9 noktadan oluşabilecek dörtgen grup sayısını buldum. Ama dörtgen olması için mesela 3'ü aynı doğru üzerinde, biri dışarıda. Dörtgen oluşturur mu oluşturmaz mı? Yine kaç tane nokta seçtim? 4 tane. Ama bunun birleşmesiyle ilgili dörtgen oluşur mu? Hayır, oluşmaz. O zaman ne diyeceğim? 4'ün üçlüsü. 3 tanesini buradan seçtim. Diğer birini buradan seçersem 5'in birlisi. Bunlar dörtgen oluşturmayanlar. Başka dörtgen oluşturmayan var mı? Mesela dördü de aynı doğru üzerindeyse bir dörtgen oluşturur mu oluşturmaz mı? Evet, oluşturmaz. Eksi. Ne diyeceğim o zaman? 4'ün dörtlüsü. 4'ün dörtlüsü. Yani buradan oluşabilecek dörde grup sayısıdır. Aynı şey burada geçerli değil mi? Evet. Aynı şey burada geçerli değil mi? Evet. Bunu neyle çarpacağım? 4 ile. Tabii bunu da unutmayalım. Bunu da 4 ile çarpacağım. Neden? Aynı şey bunun için geçerli. Aynı soru şey bunun için geçerli ve bu kenar için geçerli. 9'un dörtlüsü 126. 4 çarpı 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşit 4'tür. Çarpı 5 eksi pardon, neye 4 dedim? Pardon arkadaşlar. 3 kenar yok mudur? 3 ile çarpı 3 çarpı 4. 4'ün birlisi 1 çarpı 3. O zaman 126 eksi 60 eksi 3'ten o da 63 tane ne belirtiyormuş o zaman burada? Dörtgen belirtiyormuş. Bir daha söyleyelim. Arkadaşlar dörtgenlerde dikkat edeceğim şey neymiş? Bir daha tam otursun bilgilerimiz. Şimdi bir kere herhangi üçü doğrusal olmayan 4 noktada ne oluşur? Bir dörtgen oluşur. Ne yaptım burada? 9 noktadan oluşabilecek 3'er 4'er grup sayısını seçtim.
Bunlardan dörtgen olmayanları bulup çıkarmaya çalıştım. Şimdi 4'ün üçlüsünden şu 4 noktadan 3'ünü seçtim. Bir tanesini 5'ten bir tanesini seçersem kaç nokta seçmiş oldum? Bak 1, 2, 3, 4 nokta. O zaman bunlar bir ne yapmadı? 3 dörtgen belirtmedi. Aynı şey bunun için geçerli. Aynı soru bunun için geçerli. Çarpı 3 dedim. Şimdi 4'ü de doğrusalsa bir dörtgen belirtir mi belirtmez mi? Hayır, belirtmez. O zaman 4'ün dörtlüsü, yani bu 4 noktadan oluşabilecek dörderli grup sayısıdır. Aynı şey bu kenar için, aynı şey bu kenar için geçerli. Çarpı 3 derken de onu anlatmaya çalıştık. Toplam kaç tane dörtgen oluşuyormuş o zaman? 63 tane dörtgen oluşuyormuş. Şimdi şöyle bir soru yapalım. Bir dikdörtgen, dikdörtgen. Şunlar eş birim karelerdir. Küçükler her biri eş birim karelerdir. Soru şu. Şekilde her biri eş birim karelerden oluşuyor ve büyük dikdörtgendir. Şekilde kaç tane dikdörtgen vardır? Şekilde kaç tane dikdörtgen vardır? Arkadaşlar, dikdörtgen olması için 2 düşey, 2 yatay doğru seçersem ne oluşur? Bir dikdörtgen oluşur. Dikdörtgen oluşur. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 doğrudan 2 tane seçtim. Şu 6 doğrudan 2 tane seçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'den 2 tane seçtim. O zaman 6'nın ikilisi 15. 7'nin ikilisi 21. 15 çarpı 21 tane ne oluşur orada? Ne oluşur? Dikdörtgen oluşur. Bir daha söylüyorum arkadaşım. Dikdörtgen oluşması için iki tane düşey, iki tane yatay doğru, iki tane düşey, iki tane yatay doğru seçersem ne oluşur? Bir dikdörtgen oluşur. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'den 2 tane, 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan 2 tane seçersem, yani 2 tane bunlardan, 2 tane bunlardan seçtim. O zaman 15 çarpı 21 tane ne oluşur o zaman? Dikdörtgen oluşur. Mesela aynı soruyu şöyle sorsam. Şekilde kaç tane kare vardır? Şekilde kaç tane kare vardır? Arkadaşım her kare bir dikdörtgendir. Ama her dikdörtgen kare değildir. Bunu biliyorsan. O zaman kare sayısını bulurken ya bunun birkaç tane metodu var. Fakat ben size şunu söylesem. 1, 2, 3, 4, 5, 5 çarpı 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 çarpı 6. Kaç tane? 30 tane. Ne demek istedik? Şu küçüklerden bir kenarı bir birim olan, yani şu küçüklerden kaç tane varmış? 30 tane varmış. O zaman bir. Ondan sonraki. Şu da bir kare değil mi arkadaşım? O zaman bunlardan kaç tane olduğunu bulmak için ne yaparız biliyor musunuz? 4 çarpı 5 derim. 20 tane. Şu bir kenarı 3 birim olanlardan şunlara bakarım şimdi. O da 3 çarpı 4 12 tane. Bir kenarı 4 birim olan kare sayısına gittim. Buna baktım. O da 2 çarpı 3 6 tane. Bir kenarı 5 birim olan kare sayısına baktım. Şöyle. Şunlardan 1 çarpı 2 kaç tane o zaman? 2 tane. O zaman 50, 68, 70 tane ne oluşuyormuş burada o zaman? Kare oluşuyormuş. Şöyle yani bunu da unutmayın. Bu bir kenarı bir birim olan kare sayısıdır. Bir kenarı 2 birim olan kare sayısıdır. Bir kenarı 3 birim olan kare sayısıdır. Bir kenarı 4 birim olan kare sayısıdır. Bir kenarı 5 birim olan kare sayısıdır. Yani başka metodu var da bu da neden bu önemli olduğunu bir daha söyleyeceğim. İleride konumuzda olasılıkla şunu anlatacağız. Yani mesela karelerden bir rastgele seçiliyor diyeceğiz. Doğru mu? Bunun alanının 9 birim olma olasılığı. Alanın 9 birim olması için bir kenarı kaç birim olması lazım? 3 birim. Her şey karşıma orada ne yapabilir? Çıkabilir. Bir başka derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kafanıza takılan bir sorunuz, anlamadığınız bir şey olursa da not olarak atarsanız size yardımcı olurum. Görüşmek üzere.